Arkadaşlar helikopterle keşif yaparken gökyüzünün ortasında kayboldum resmen. Ulan yok, bir ada parçası falan bulsam vallahi direkt konacağım, benzinim bitecek çünkü. Vallahi ayva yiyeceğim. Oha, o ne lan? Bir dakika. Bir dakika, şöyle bir alçalmam lazım, bir alçalalım. Ora nere oğlum? Bir dakika, orada mutantlar var. Bir saniye, mecbur oraya inmem lazım çünkü yakıtım bitti bitecek arkadaşlar. Şu yakıt seviyesine bakın. Bir dakika, koş koş koş. Vallahi yakıtım biterse boşluğa düşerim ve ölürüm. Bir dakika. Mayday mayday mayday. Acil iniş.
Ne oluyor?
Acil iniş. Mayday.
Lan.
Ne oluyor lan?
Aa!
Kim bu?
Aa! Oh, kusura bakmayın, çok acil inmem gerekti buraya. Yakıtım bitti. Merhabalar.
Geç lan şuraya geç. Şuraya geç. Şuraya geç.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Geç lan.
Ne işiniz?
Geç.
Geç lan.
Bir dakika, burası neresi?
Sen buraya nasıl geldin?
Şey bak, ben buraya helikopterle geldim gördüğün üzere. Lan helikopter mi kırdı?
Bak bak elime bak. Al bakayım.
Hayır! Helikopter gitti.
Helal olsun.
O benim tek çıkış biletimdi buradan. Ulan bari bu odunları falan alıp yakıt olarak kullansaydım ya. Ne olmuş bir iyilik yapsaydınız bana.
Olamazsın.
Sen bize iyilik yapacaksın. Kölemiz olacaksın.
Ne kölesi oğlum?
Kır lan. Kır lan şurayı.
Kır lan kır.
Bir daha, aa, burada tek blok adası. Oğlum sizin burada ne işiniz var? Bir dakika arkadaşlar. Bu bloğu kırdığımızda sürekli yeni bir blok geliyor. Peki bu eşyaları ne yapacağım?
Bize vereceksin.
Bize vereceksin.
Size mi vereceğim? Ya beyler ne olur vermeyeyim.
Evet.
Aa sandık. Aa fidanlar var. Dur dur dur. Al al al. Al bak, sandıktan çıkan her şey burada. Her şey burada.
Ver.
Tamam sakin. Mutant abiler, siz bayağı güçlü heybetli bir şeye benziyorsunuz. Ben de pilot kostümü giymiştim de. Durun yardım edeyim. Bir dakika ya.
Kır.
Tamam yapıyorum.
Gazı.
Yapıyorum elimden geldiği kadar. Büyüteyim mi adayı?
Ha.
Biri düştü ya.
Ya bu da mal mıdır nedir ya?
Enderman kardeş.
Ben indirmedim oğlum.
Allah bismillah.
Unuttun mu beni lan?
Işınlanıyor ruh hastası ya. Beyler şey diyeceğim ya. Ben bu odun ne diyeyim?
Beyler deme.
Abi de.
Mutant abiler.
Mutant abiler.
Evet.
Tamam artık size mutant abiler diyeceğim. Mutantlar. Mutantlar.
Abiler.
Abiler de.
Tamam mutant abiler. Aa domuz çıktı mutant abiler. Hayır. <laughs> Ya Allah.
Anca bize yeter. Al.
Ya ben vallahi bir şey diyeceğim. Ben de biraz acıktım da mutant abiler, bana da yemek verir misiniz?
Sen istiyor musun? Bak bu senin payın.
Nerede? Lan!
Bak bu senin payın.
Allah'ın belası, niye yere atıyorsun vallahi. Dua et Enderman'sin mutant abi, dua et.
Sana.
Kırıyorum kırıyorum. Abi üstüme gelmeyin ya. Üstüme geliyorlar arkadaşlar ya. Bu ne lan?
Ben seni hiç beğenmedim ha.
Ay elma buldum. Şey tamam tamam al.
Niye alıyorsun? Ver onu, ver onu.
Tamam.
Seni hiç beğenmedim.
Ver, ver.
Sakin.
Açım. Yemin ederim öldürürüm.
Sen çok kötüsün.
Tamam tamam al al al.
Öldürürüm.
Al tamam.
Dürüm.
Abiler üstüme gelmeyin Allah aşkına. Ha, ha, ha.
Git lan git.
Bir dakika arkadaşlar.
Adem.
<laughs> Öldü.
Oh be, kurtulduk enayiden.
Oğlum beni
<laughs>
Harbiden. <laughs>
görmüyorlar. Bu mutantların gözleri iyi görmüyor demek ki arkadaşlar. Komut bloğunun üstüne geldim lan resmen. Bir dakika. Buraya acaba bir komut yazabilir miyiz? Vallahi arkadaşlar çok sıkıntı. Oha bu ne lan? Oğlum komut bloğunun altında bir tane düğme var. Bir dakika. Buraya eğer bir tane komut yazabilirsem Atlayıp o düğmeye basabilirim arkadaşlar ve komutu çalıştırabilirim. Bir dakika, öyle can alıcı bir komut yazmam lazım ki. Aa, buldum. Admin komutlarına erişme komutunu yazmam lazım. Evet tamam, bir dakika. Şöyle bir girelim hemen konsolumuza. Şimdi buraya ne komutu yazabiliriz? Aa, şu anda istediğimiz her şeyi yazabiliriz. Mesela meteor bile yağdırabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle meteor duşu var. Meteor duşunu açtığımızda meteor yağmuru oluyor bildiğiniz. Bir dakika. Tek bir komut hakkımız var. Şöyle yaratıcılık modu yazacağım. Beni şöyle yaratıcılık moduna alsın. Tamam. Tamam, komutu yazdım. Şimdi yapmam gereken atlayıp oradaki düğmeye basmak. Vallahi bayağı zor olacak ama yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Başka bir çaremiz yok. Abi var ya, bu mutantlar da adayı iyice geliştirmiş. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bayağı basacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Ha, bastım. Ha, yaratıcılık modundayım. Yemin ederim yaratıcılık modundayım. Artık istediğim gibi uçabiliyorum. Ne oluyor lan? Çakıllar düşüyor. Bir dakika. Bir dakika, gizlice arkadaşlar şöyle bir görünmezliğe geçmem lazım. Beni kesinlikle görmemeleri lazım. Var ya ulan şimdi bittiniz lan siz. Aha vallahi görünmezlikteyim. Şu anda hiçbir şekilde görünmüyorum. Şimdi bunu falan kırma vakti geldi artık. Vallahi komut bloğunu da kırdım. Artık bir yaratıcılık modundayız. Aha, işte bizimkiler buradaymış. Bir dakika. Şimdi başta onları felaket bir şekilde trollememiz lazım arkadaşlar. Şimdi mesela ne oluyor? Ha, balta geldi, ne kadar güzel. Bunlar ne yapıyor? Garip bir şeyler deniyorlar arkadaşlar. Mesela şuraya bir tane fidan ekelim. Bakalım ne olacak.
Ha?
Hı? <laughs> Ne oldu?
Fidan. Neyse Skyblock'un özelliğidir ya.
<laughs> İlk insanlar gibi.
Lan!
Aha, fidan düştü. Bakalım. Aa.
Sen mi düşürdün lan?
Allah Allah.
<laughs> Kavga.
Hayır.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan.
Ne oluyor lan?
Hayır ya.
Adam olacaksın lan.
Hayır.
Oo, bunlar kavga etmeye başladı.
Sen adam olacaksın lan.
Bir dakika. Şuraya mesela bir tane yatak koyayım arkadaşlar. Şöyle mutantlara yakışır. Kocaman bir yatak koymak istiyorum. Bir tane şöyle zombi renginde bir yatak olsun. Bir tane de Enderman'in renginde.
Bak bak bak.
Siyah şöyle.
Bal kabağına ne yapacağım bak.
Enayi Murat.
Lan. Ne yapıyorlar lan?
<laughs>
Balkabanın üstüne basıyorlar. Ulan bekleyin lan, bekleyin.
Lan.
Ben sizi parçalayacağım birazdan.
Yatak.
Alın lan yatak.
Yatak ne alaka oğlum?
Yatak, uyuyun. Ne oluyor? Oo. <laughs> Şuna bak.
Bu kadar yatağa ne gerek var ya, Allah Allah, kalk lan.
Bir dakika arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun lan? Oğlum vallahi atarım seni aşağı.
Ne oluyor?
Yürü lan.
Sen niye bu kadar çok yatak yaptın?
Bunlar niye
Abi
Yo ben
kavga ediyor?
dur.
yapmadım.
Arkadaşlar anlaşmamaya başladılar.
Allah Allah, attım ben.
Bir dakika, meşale koyayım. Burası çünkü hiç aydınlık değil. Birazcık aydınlatalım burayı. Şöyle bakmıyorlarken. He?
<gasps> Meşaleyi Ahmet koydu herhalde, neyse.
He? <laughs> Bu ne oğlum? Bir dakika, şöyle arkadaşlar meteor yağmurunu açmak istiyorum. Ve aha da açtım, işte budur, tamam. Hatta buraya bir tane meteor atalım mı? Bir dakika şöyle.
Gidek.
Lan Ahmet atladı. Ne oluyor lan?
<laughs>
Ne oluyor bir dakika? Nerede lan meteor?
Adem düş lan aşağı. Bıktım lan.
Ya bir dur ya, Allah Allah. Ben seninle mi uğraşacağım lan?
İnek
He?
Ya ineği attı arkadaşlar.
inek. Ay!
Böyle bir şey
Senin
Adem yapma yapma yapma
olamaz ya.
yüzünden.
yapma.
Senin yüzünden.
Vallahi ne biçim kavga ediyorlar. Lan bulamadım şu meteoru.
Hayır hayır.
Baba bunlar da garip şeyler yapıyorlar.
Adem adayı geliştirelim.
Affettim. Evet affettim seni, tamam hadi.
Tamam hadi hızlıca.
Aa, hortum üretebilir miyim? Bir dakika. Hortum çağıracağım arkadaşlar. Lan balkabağı geldi. <gasps> Ben geldim. Oha, meteor geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar meteoru? Bir dakika.
Ha!
Vay! O ne?
Lan meteor geçiyor oğlum.
Ay, çok korkuyorum.
Artık kendimi gösterme vakti geldi.
Çok korkuyorum.
Bir dakika. Şöyle hatta güzel bir skin'e de bürünelim. Evet arkadaşlar, şu anda kötü Emirhan skin'e dönüştüm. Bakın şu anda kötü Emirhan'ım. Haydi bakalım şimdi şunları gösterelim. Merhabalar.
Vay vay lan.
Ha! Kötü biraz.
Lan.
Merhaba.
Seni öldürmedik mi oğlum sen?
Merak etme. Biz de kötüyüz.
Mutantlar. Lan ne kötüsün lan. Şapala bir korum yemin ederim.
Aa!
<laughs> Şimdi senin de sonunun böyle olmasını istemiyorsan Enderman kardeş, dediklerimi harfiyen uygulamalısınız.
Aa! Tamam.
Okey.
Yoksa fırtına kopar. Hatta bekleyin lan siz. Bekleyin oğlum.
Hayır.
Geliyor geliyor.
Hayır.
Geliyor.
Yapma bir dakika Ahmet, yukarı bak. Ne olacak? Yukarıdan bir şey canlandıracak kesin bu.
Şimdi burada arkadaşlar bayağı fırtınalar var. Bir dakika şöyle bakalım, güzel bir fırtına. Hazır mısınız?
Hayır.
Deniz. Hayır.
Oo, düttür düttür beni.
Aa!
Haydi yola, saklanırsanız iyi
Aa!
Aa!
edersiniz. Size bir barınak inşa ediyorum.
Çok ağırız lan.
Bu barınağa girin. Bu barınağa girmezseniz gerçekten ölümünüz yakındır. Gir gir gir, saklanın. Barınağa sığının.
Aa!
Barınak. <laughs> Barınağa sığının.
Aa!
<laughs> Abi fırtına geliyor, bir dakika, sabah yapacağım fırtınayı, daha net görmek istiyorum. Oo, oo, hortum geliyor. Sakin ol lan.
Aa!
<laughs> Sakin, bağırma. Bağırma. Hey zombi kardeş, keyifler iyi mi?
Hayatımı zor kurtardım.
Keyifler iyi mi? Peki bu yaptığım baraka olmazsa ne olacak? Bakalım bakalım.
Hayır yapma.
Neler olacak? Neler olacak? Neler neler olacak? Oha, bu fırtına ne? Bir dakika. Enderman nerede? Şöyle bir Enderman'e ışınlan. Lan Enderman ölüyor. <laughs> Ulan Enderman öldü arkadaşlar. Abi bu hortum ne? Neyse tamam. Bu fırtınayı burada sonlandırıyorum. Hadi iyisiniz. Tamam tamam, sakin sakin.
Ah!
Geçiyor geçiyor. Rahat olun rahat olun.
Oh be.
Şimdi bu tür doğal afetlerin devam etmesini istemiyorsanız dediklerimi uygulamanız lazım.
Çok korktum oğlum.
Eğer benim dediklerimi uygularsanız ben de sizin dediklerinizi uygulayacağım.
Tam uygulayacağız.
Hadi bakalım. Şimdi
Tamam.
Anlaştık.
öncelikle benden bir isteğiniz var mı?
Var.
Nedir? Ne Burayı
Şurayı biraz bir genişlet ya.
Hayır lan hayır.
genişletelim. Hemen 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 şöyle
Hayır hayır.
He eyvallah.
genişletiyoruz. Çok güzel bir şekilde. Hop hoppala hoppala cuppala. Tamam, başka bir isteğiniz var mı?
Var. 1 milyon dilek hakkı.
Ne? 1 milyon dilek hakkı mı?
Ya.
Onu yapamıyoruz maalesef. Hadi iyisin ha. Vallahi ucuz atlattın.
<laughs>
Burayı çime çevirmemi ister misiniz?
Hayır.
Şimdi olur.
Ben yapıyorum bile.
Ben bir tane daha direkt şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki. Şu anda istediğiniz gibi.
Hafızanı kaybetmeni.
Öyle bir şey yok. Ben Alaaddin sihirli lambası değilim yani kardeşim benim.
Ya.
İnsansal bir dilek hakkı istiyorum. Bak mesela bunu full kırayım mı?
Vay yapma.
Yapma. Dur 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 yapma. Yapma.
Tamam.
Bozulacak bozulacak.
Başka bir dilek hakkınız yok mu gerçekten? Bu kadar mıydı?
Var var elmas elmas.
Elmas. Pekala. Sana istemeyeceğin kadar elmas hediye edeceğim. Hazır mısın?
İsterim ben isterim.
Hadi.
Geliyor. Bir dakika. Dur dur dur. Çekilin çekilin çekilin. Hazır mıyız? Şimdi
Aa!
Evet.
arkadaşlar elmas yağmuru geliyor. Bir dakika.
<gasps>
Geliyor geliyor. Hop şöyle.
Hadi.
Geliyor. Bir dakika bekleyin.
Elmas.
Sabırlıklı olun.
Allah Allah.
Ol bakalım. Lan. Ol lan. Oh.
Getirsene.
Oğlum elmas blok gelmedi mi sana?
Geldi geldi geldi.
Aa bana da.
Kaç tane? Bak bak bir sürü elmas bloğu geliyor oğlum.
Al al al. Adem al.
Bak. Aa.
Şunları kırsana ya. Aa deprem.
Ne oluyor lan? Deprem mi? <laughs> Ne oluyor oğlum? Ya Adem harbiden halüsinasyon görmeye başlıyorsun bak çocuk. Şimdi bu elmaslarla ne yapacaksın? Ahmet bu kadar elmas istedin.
1 milyon tane şapka yaptım yanlışlıkla.
Ya bu ne ya? Bu nedir ya? Benden size çöp yapmamı ister misiniz?
İsteriz.
Çöp olur.
Alın çöp. Bunun kapağını böyle açıyoruz.
Yeah.
Sonra içine fırlatıyor muyuz? Atıyoruz galiba.
Elmasları sağa tıklıyorsun ve elmaslar gidiyor bak.
Aa bak görüyorsun değil mi? Ne kadar güzel bir çöp. Evet, başka bir isteğiniz yoksa ben gidiyorum.
Var, ev
Ne?
Var.
yapmama yardım etsene 2 dakika.
Ev yapımına yardım edeyim.
He.
Hadi yapalım arkadaşlar, çaktırmayın. Şu an yardım ediyorum. Biraz yapacağım onları. Tamam, güzel bir ev yapıyorum size. Merak etmeyin, çok güzel tatlış bir ev oluyor.
Hızlı yap.
Hızlı mı yapayım?
Hızlı biraz hızlı. Hadi.
Oğlum.
İşimizi soracağız ya.
Tamam bekleyin. Ben size çok güzel bir ev yapacağım. Pencereli, tam böyle.
Çok kısa bu ev.
Dur çok kısa harbiden. Şöyle birazcık uzun yapalım. Tam mutantlara göre bir ev yapacağım, merak etmeyin.
Kapı.
Kapıyı da yapacağım, merak etme.
Kapı çok kısa.
Tam böyle mutantlara göre olacak bu ev. Bu ev var ya, böyle yeme de yanında yat evi olacak mutantlar için.
Heh. Tamam.
Şöyle çatısını elmastan yaptık.
Çok güzel ya.
Of, hep hayalim de böyle elmastan bir evimin olması. Tamam, size şöyle güzel bir kapı da yapıyorum. Şöyle garaj kapısı mı olsun efendim?
Oo.
Nasıl istersiniz?
Yok, kapı olmasın.
Garaj garaj.
Başka bir seçeneğimiz yok.
Garaj en iyisidir.
Hop, Allah, dur dur. Tamam, kapımız hazır. Nasıl? Ta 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 tam, evimiz harika oldu.
Çok güzel.
Yes. Güzel. Hadi defol git şimdi.
Evet. Ne?
Defol git.
Hadi camları da yap, defol git hadi.
Tamam ben gideceğim şimdi. Gideceğim. Ama Adem, kötü Emirhan'a bunu dememen lazımdı.
Şunu da kır lan. Hey.
Gerçekten kötü Emirhan'a bunu dememen lazımdı. Yakında görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Şimdi bak bak bak, uzaktan şöyle bir izleyelim. Hatta şöyle bir boyumuzu arttıralım ya. Şöyle kaç olalım? Bir 5 olalım arkadaşlar. Kocaman olduk.
Oo, Adem rakip geldi lan.
Aa!
Merhaba mutant kardeşler. Çok küçük görünüyorsunuz. Niye böyle küçük oldunuz ya bir anda?
Ya olur şöyle bir aşağı atarım.
Allah Allah. Nerede lan meteor?
Hayır.
Meteor hayır, meteor hayır Ahmet. Ahmet git.
O zaman sıkı
Bir şey olmaz.
Ahmet.
durun.
Aa!
Oo, geliyor.
Aa!
Geliyor.
Kaç.
Geliyor.
Adem eve.
Gerçekten geliyor. Dikkat edin. Dikkat edin. Oo!
Aa!
<laughs> Arkadaşlar oğlum kendi boyumuz büyük olduğu için. Hadi ya ana, tek blokta mahsur kaldınız maalesef, maalesef.
Ah, ah.
Hadi bakalım güzel güzel kasılın emi, güzel güzel kasılın.
Ya ne yaptın?
Ya maalesef.
Bu ne ya?
Bir tane daha meteor ister misiniz?
Aa!
Bir tane daha, bir tane daha.
Gıpıcık.
<laughs> Arkadaşlar ya çok iyi, admin komutları kadar güzel bir şey yok ya.
Hayır.
Bir dakika. Tamam hadi üzüldüm lan, bekle lan bekle. Dur dur. Şöyle.
Harbi mi?
Helikopter çağırsana buraya.
Ne helikopteri ya? Dur bir ben bir boyumu normale çevireyim. Bu ne ya böyle? Kısacık kaldım. Şimdi sizin için burayı o kadar büyüteceğim ki kocaman bir alanınız olacak artık.
Vallahi de.
Vallahi billahi. Tamam, nasıl?
Wey! Çok güzel.
Vay!
Artık kocaman bir alanınız var.
Mükemmel.
Buraya istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Yes.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Çok iyi.
Ne yapacaksınız mesela buraya?
Hiçbir şey.
Senin heykelinin kafasını yapacağım ve yarıya böleceğim.
Helal olsun. O zaman şuraya da bir tane meteor geliyor.
Yarıya böleceğim.
Meteor geliyor. Uzaklaşın.
Aa, hayır.
Hayır.
Uzaklaşın.
Hayır.
Tamam bir şey olmaz o kadar.
Aa.
Bir şey olmaz. Sakin.
Oo.
Sakin. Bir dakika. Bir şey yapmam lazım. Üzgünüm.
Yapma.
Tamam tamam korkmayın. Burayı düzeltmek istedim sadece.
Korktum.
Şimdi bir dakika şöyle bakalım bir arkadaşlar.
Korktum.
Şematik listelerimizde neler varmış.
Küçük kurbağa kuyruğun nerede?
Bu ne? Ahmet şematik var. Sakin ol. Ahmet gel lan buraya, gel gel. Bak Ahmet şematik diye bir şey buldum. Bir dakika. Bakalım bu Ahmet şematik neymiş?
O ne?
Bu ne?
Aa!
Oo, evet.
Lan benim ev!
Evi geldi.
Lan.
Bir dakika dur dur dur. Hatta girişi de şuradan.
Lan benim evim.
Al lan, alın size bak. Ev bile yaptım. Al. Dur.
Benim ev lan.
İşte senin evin, işte Ahmet'in evi. Geç bakalım.
Giremiyorum.
Özledin mi evini?
Yes.
Al burayı da kıralım.
Senden bir şey isteyebilir miyim? Beni küçültsene biraz.
Seni küçültmem için ama bir bedel ödemen lazım. Yanıma gel şimdi. Sana o bedeli söyleyeceğim.
Ne bedeli?
Gel. Adem sen bir dur orada. Sen yerinde dur.
Tamam. Karşında Enes Batur.
Evet.
Şimdi eğer ki bu Adem'i tavuğa dönüştürebilirsen seni küçültürüm. Ve artık evinde mutlu mesut yaşayabilirsin. Onu tavuğa dönüştürmen için sana bak şu iksiri veriyorum, bekle.
Tamam. Ben büyülerim var bak, söyleyeyim mi? Sucuklu yumurta Oğuz. Oradan 2 kornet al gel Oğuz.
Hayır hayır hayır. Bak bunu ona fırlattığın an ölecek ve canlandığında tavuğa dönüşmüş olarak canlanacak. Hadi bakalım.
Adem gel gel. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Tamam.
Geç köşeye. Şuraya bir yere.
<laughs> Evet.
Tamam.
Bak Adem var ya, bunu yapınca zengin olacakmışız he.
Evet, zengin olacaksın.
Dur şimdi dur.
Aa.
Al lan.
Evet. Ay düzgün atsana oğlum, düzgün at, düzgün at, düzgün at.
Adem o
Bu ne oğlum?
Bitti mi?
iksir bizi zengin yapıyor. Emre atsana bir de.
Al al al, Allah bela, al şunu al şunu.
Heh.
Düzgün kafasına doğru at.
Al al.
Aa öldü lan. Harbi çalıştı.
Yes.
Tavuğa dönüşmedi. Biraz zaman alabilir.
Ne?
Birazcık zaman alabilir. Oo evet.
Siz bana ne yaptınız?
Artık tavukçuk oldu.
Ne yaptınız?
Küçük bir şaka ya.
Ahmet seni ödüllendiriyorum ve senin boyunu şimdi hallediyorum. Merak etme, bunu hakkınla kazandın. Şöyle özel komutumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar Ahmet'in boyutunu ekstra ekstra küçülteceğim. Böyle cüce yapacağım resmen onu. Bakın. Tamam. Ahmet neredesin?
Lan.
<laughs> Ahmet nasıl?
Lan.
Lan dalga mı geçiyor bu ne?
Aa!
Ha!
Ahmet nasıl oldu?
Tavuğa yem olacağım birazdan.
<laughs>
Kaldırsana beni yerimden.
Yesene. <coughs> Hayatımda gördüğüm en garip görüntü lan bu. Yesene. Harbi.
Emirhan izle şimdi Ahmet'i trolleyeyim mi biraz?
Trolle. <laughs>
Bak bak evine bak Ahmet, evine bak, bilgisayara bak bak bak. Dolaplarına
Oo, dur dur
Hayır.
bak.
dur, sakin sakin ol, sakin ol.
Hayır.
Sakin tavuk.
Sakın yeme. Sakın yeme bak beni.
Bekle bakalım en fazla ne kadar küçülebiliyorsun Ahmet. Şöyle biraz daha küçültelim. <laughs> Lan oğlum piksel kadar oldu lan, pikselden daha
Lan!
<laughs> Enayi.
küçük. Görün. Sakin ol.
Adem.
Peki daha fazla küçülür müsün? Şöyle. Lan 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 gözükmüyor.
Aa!
Yok oldu.
<laughs> Nerede? Nerede görebiliyor musun?
Yok.
Nerede lan?
F3B basınca da gözükmüyor.
Buradayım, buradayım.
Yok ol. Neredesin?
Vallahi.
Aa görünüyor görünüyor.
Aa burada burada burada.
Şurada şurada bak, birazcık büyüttüm. Bir dakika. Bak olduğun yerde kal bir.
Bakmayın beyler.
Olduğun yerde kal. Bekle. Şimdi tam olarak şurası. Şimdi burayı böyle küçültürsem zoomladığımızda görüyor olabileceğiz. Aa yok oluyor bir zamandan sonra.
Wow.
Ne oluyor lan? Sesi gelmiyor. Şöyle bakalım.
Ha orada.
Aha, aha tamam.
Orada.
Ahmet sen artık böylesin.
Ya beyler ne olur çıkartın. Vallahi işkence gibi.
<laughs> Bu ne oğlum? Bu ne? Görünmüyor.
Evren çekil bir şuradan. Ben şunun bir acısına acı katayım şöyle bir.
Ne oluyor?
Acı biber katayım da kuluçkaya yatayım.
Lan lan kuluçkaya yattı.
Aa!
<laughs> Lan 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 yok oldu. Dur bir şurada izleyeyim.
Aa!
<laughs> Şurada şurada görüyorum. Vallahi görüyorum arkadaşlar. Bakın şurada. <laughs>
Isırdı.
Ne oluyor lan? Bir dakika. Yeter lan yeter. Ahmet çilelerin bitiyor artık. Al bakalım.
Aa!
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Hayır kaç kaç.
Gebertim mi lan seni?
Aa!
Sakin sakin sakin.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Sığamıyordum. Vallahi çıktı. Tamam Ahmet, seni istediğim boyuta getireyim mi? Harbiden bak istediğim boyuta getiriyorum çünkü üzüldüm.
Şimdi ben sana kuluçkaya atacağım Adem. Gel gel.
Sakin.
Aa!
Al Ahmet, yeni boyun böyle. Nasıl? Bence gayet iyi.
Oo, çok iyi. Aşırı iyi.
Geç bakalım. Artık evde normal gündelik hayattaki şeylerini yapabilirsin.
Gel gel. Yo.
Allah tavuğu da aldı. O zaman burayı da kapatalım. Yoksa tavukları pişirmişem mi?
Evet.
Beyler evi 5 saniye içinde terk etmeniz lazım.
Tavuklar banyo yapar.
Vallahi meteor geliyor.
Hayır.
Meteor geliyor. Meteor. Lan camı açmayı unuttum. Allah Allah Allah.
Allah belanı vermesin. Aa!
Lan kapıyı açmayı unuttum ya. Kapı kapalı, nasıl terk edecekler ya, Allah belanızı. Bir dakika. Abi aşırı eğlenceli video ya. Vallahi çok iyi. Lan ta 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 sahur. Ha? Şimdi artık Adem'i Enderman olarak görmek istiyorum. Tavuk yakışmadı Adem'e. Hatta Adem seni yeni mutanta çevireceğim. Seni kar golemi yapıyorum ulan. Kar golemi. Bir dakika bekle şimdi.
Golem.
İksir atmam lazım. Dur bekle. Bekle. He. Al bakalım. Ol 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 ol. O Allah. Oğlum bir daha yanlış iksiri attım.
Bu mu kar golemi?
Bekle bekle bekle. Kar golem mutant olacaktı. Çünkü burası mutantların olduğu bir şey. Al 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 al. Hop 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 hop. Allah bismillah vallahi dönüştü.
Ha, gel oraya.
<laughs> Lan <gasps> tek yedi.
Gel lan. <laughs>
Vallahi tek yedi. Adam zombi tabi kardeşim. Adam işini biliyor. Sakin olun. Bak eğer bundan sonra bir daha birbirinizi öldürürseniz bu adadan eser kalmaz. Kalmaz. Gerçekten kalmaz. Bekleyin.
Ne yapıyorsun lan?
Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız.
Evet.
Bu hedefe, bu hedefe, bu hedefe. Bekle, bekle. Bu düğmeyi ilk basan kazanır. Lan.
Basılmıyor, basılmıyor.
İşte nasıl basılmıyor lan? Bu düğmeyi ilk basan kazanır kardeşim. Umurumda bile değil.
Ben basıyorum.
Ahmet sana ne dedim? Birbirinizi öldürürseniz bu adam mahvolur demedim mi?
Pardon.
Bu adam mahvolur
Salak Ahmet.
Bastım, bastım.
demedim mi?
Geliyor.
<laughs>
Aa!
Sakin olun. Şimdi sakince hareket etmemiz lazım. Şimdi gece olsun arkadaşlar. Güzelce bir gece yapalım ve gece görüşü gözlüğümüzü de takalım. Şimdi güçlerinizi birleştirip canlanan yaratıklara karşı savaş halinde olmanız lazım. Şöyle hatta ateşi falan da söndürdük. Tamam, çok güzel. Şimdi yaratıklar canlanmaya başlayacak ve savaşacaksınız diyeceğim. Ahmet zaten yaratıklar gelmeden intihar etti. Evet, görüşürüz. Hadi saldırın. Savaş başlasın. Saldırın. Saldır lan, gel buraya. Ha, şimdi çıkmazsan var ya ölüm gideceksin.
Tamam. Hayır.
Koş koş koş. Hayatın deparını atman lazım. Hayatın deparı. İyi, iyi, güzel.
Oo.
Hadi saldırın. Saldırın. Hepsini öldürün. Hepsini.
Bunga da bunga, bunga da bunga.
Aslanlarım benim. Aslanlarım benim, siz nesiniz be? Gerçekten size helal olsun.
Ne yapıyorsun lan?
Şimdi arkadaşlar sıra bizde artık ya. Bak oğlum, bir daha Adem'i öldürürsem vallahi öldürürüm lan seni.
Lan oğlum vallahi kovana vurdu.
Aa, çok tehlikeli.
Bir dakika. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Güzel bir yaratık geliyor, onunla savaşacaksınız. Kim geliyor biliyor musunuz?
Oy oy.
Mutant iskelet. Savaş başlasın.
Ne?
İki kalbim var.
Ölümsüz bir yaratık kovalıyor beni.
Bir dakika dur kardeşim, bir dakika. Şöyle arkadaşlar yaratık canlanmasını kapatalım. Şöyle tamam, sakin olun. Sakin. Bakın yaratıkların hepsi gitti. Şimdi savaşacağınız mutant iskelet. Haydi şimdi yapın.
Çok kolay.
Ahmet atmaya çalışacağız onu.
Çok kolay. Çok kolay.
Atmaya çalışacağız.
Harbi o öldürdü.
Hele.
Çok kolay dedi.
Ne diyorsun lan sen?
Peki bakalım bakalım. Minyon creeper'lara neler yapacaksınız? Adanız para piçik olacak.
Aa. <laughs>
Mahvolacak, patlayacak her yer.
Hayır.
Oo, oo, oo. Vallahi öldü.
Aa, öyle.
Öldüler arkadaşlar. Ada şu anda var ya, mutant minik creeper'larla dolu. Böyle mini mini creeper'lar. Sakin.
Ay tatlı işte. Ay.
<laughs> Lan vallahi ne kadar eğleniyorum ya bu videoda. Kötü Emirhan olmak kadar zevkli bir şey yok.
Ya.
O ne lan? Orada köy mü var? Hı? Şuradaki köyü görüyor musunuz enayiler?
Nerede? Evet.
Görmezsiniz. Tabi görmezsiniz. Gelin bakayım, kucağıma gelin. Dur. Hatta uçağa binin, bekleyin. Şöyle arkadaşlar bir helikopter getirelim. Helikopterle gidelim oraya. Ya başlarım uçağa, kim bu uçakla uğraşır? Bir dakika. Ahmet sıkı tutun. İyi tutun. Al bakalım. Lan.
Aaaa!
Aa,
<laughs> Olmadı, bekle. Bekle, hazır mısın Adem? Adem bekle, iyi tutun.
Hazırım.
Allah, vallahi gitti.
Aa!
Adem'i biraz fazla mı uçurdum ben? Biraz fazla gitti galiba.
Hayır.
Bekle bekle. Ahmet dur dur dur, seni, Allah pardon. Seni aşırı ateşleyeceğim şimdi. Şimdi şöyle çöpün üstüne geçiyorum. Hazır mısın?
Evet.
Allah! Bak tam nokta atışı. Tam hadi al.
Oo!
Sen hazır mısın Emirhan?
<laughs>
Ne hazır lan, geç bir geç geç, ben her zaman hazırım. Aman pardon. Abi oluyordu ya. Vallahi olacaktı. Çekil çekil. Hatta ikiniz de geçin lan. Bir taşla iki kuş. Bir taşla iki mutant.
Anlıyor öyle.
Allah, <laughs> Ahmet gitti. Hadi lan. Hadi. Hadi. Geçtin mi?
Yemin ederim gidiyordum.
Ah be.
Yan yanaydım şöyle.
Fırlat.
Hı. Hadi. Bakalım. Adem. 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 Adem yapabilecek mi? Ve hayır.
Hayır. 5 blok.
Adem dibinde kaldı. Neyse beyler. Gelin şuraya kardeşim benim. Şimdi Ahmet bekle. İyi tutun. Anam. Olmadı. Evet, burada bir köy varmış arkadaşlar.
Ben tekrar bir alsana ya oraya.
Vallahi çok garip bir köy var burada. Beyler bak gelin bir. Size şuraya. Ahmet bekle bir.
Aa!
Allah. Bekleyin. Allah.
<laughs> Allah.
Dur dur. Şimdi Adem seni şuradaki eve uçuracağım. Bekle, iyi tutun. İyi tutun. Oha.
Aa!
<laughs> Patlattım.
Abi.
Patlattım. Bekle, sıra sende. Ahmet seni şuradaki portala uçuracağım. İyi tutun. Allah belanı. Ah, <laughs> olmadı olmadı.
Aa!
Iskaladık. Oo, patladı bir de. <laughs> Iskaladık kardeşim, yapacak bir şey yok ya. Şurada adayı uçurayım mı? Allah. Gittin mi?
Oo!
Gidiyor mu? Bakalım. Hadi lan.
Oo, gidiyordum.
Oh, hayır ya.
Yemin ederim çok az kaldı.
Aa!
Çok yakında arkadaşlar.
Beni yap, beni yap.
Abi bu roket aşırı eğlenceli.
Hayır ya.
Vallahi burada istediğimiz herkesi uçurabiliyoruz ya. O güzel. Bir dakika. Mesela şuradan şöyle roket atsam. Ha, uzaktan olmuyor. Yakından atmak lazımmış galiba. Kime atayım?
Bana at, bana.
Bekleyin. Sizinle var ya çok güzel oyun oynayacağız. Ben size buradaki hedefe atmaya çalışacağım.
Ya.
Bir dakika. Şöyle büyük bir pota yapalım arkadaşlar. Abi mutantlarla eğleniyoruz ya resmen. Vallahi çok güzel. Tamam. Bence burada atabilirim size. Ne diyorsunuz?
Atamazsın.
Atarım bu arada.
Olur.
Gel. Gel bakalım.
Atarsın.
Gel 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 gel. Gel bakalım. Haydi bakalım şimdi. Boom. Aha vallahi attım. Abi nokta atışı attım hem de.
Oho.
Ahmet sıra sende.
Atamayanlar kudursun.
Al bakalım. Vallahi Ahmet'e de attım.
Oo!
İşte bu. Nasıl bir his lan roketle atılmak? Beni de atın. Beni de atın.
Güzel.
Alın.
Ver.
Bak shift'e basarak at. Shift'e basarak basılı tut bana. At.
Gel şöyle geç.
Gel at. At lan. Oğlum olmadı, dur.
Mermi versene ya. <laughs>
Ver bana, ver
Dur bak.
Mermi versene.
bana, bana ver.
Hadi.
Mermi ver. Mermi ver.
Mermi mi? Mermi yok, al yeni roket.
He tamam.
Hadi haydi uçur.
Çık.
Dedik ki götür beni aya aya aya.
Vuramıyorum, mermi lazım.
Lan ne mermi? Bekle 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 bekle. Neymiş? Roketmiş. Allah!
Aa.
Lan ne oluyor? Uçurdu beni. <laughs> Lan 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 bu ne? Oha! Oha, felaket uçtum arkadaşlar. Abi bunlar şimdi benden kurtulduğunu falan zannetmiştir. Benden kurtuluş yok oğlum.
<laughs> Patlattım.
Benden kurtuluş yok lan. Allah!
Biri patladı. Neyse kardeşim, çok boş yaptınız. Siz beni başta dışladınız değil mi? Ben unutmam. Birazcık kindar bir insanım.
Nasıl lan?
Yok yok.
O yüzden adanız gidiyor.
Bir dakika, sen kötü Emirhan değil miydin?
Adanız gidiyor. Ne fark eder?
Kötü Emirhan.
İyi Emirhan, kötü Emirhan ne fark eder?
Lan!
Öldü. Adanızın işi bitti oğlum. Ada diye bir şey kalmayacak lan.
Ana kandırıldık lan Ahmet.
Şaka mıydı la?
Beyler size bu hayatta başarılar diliyorum.
Git lan, git lan.
Bir dakika. Son olarak onları ateşleyeceğim arkadaşlar.
Biz sana dilemiyoruz lan.
Size bu hayatta başarılar diliyorum. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Bu ada artık benim lan hatta. Bu ada artık Balkabağı adası lan. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve lan ne oluyor? Ve kucaklaşın bakayım. Kucaklaşın. İkinizi atacağım.
<laughs>
Ve Cerenimo, ikisini de attım o.
At.
Aa!